Bir ortaçağ güzeli, Tallinn. Estonya'nın başkenti Tallinn, Finlandiya Körfezi'nin güney sahil şeridinde yer alır ve Helsinki'nin yalnızca 80 kilometre güneyindedir. İlk kez 1154 senesinde haritada yer almış olan Tallinn, günümüzde 400 binlik nüfusuyla ve cazibesiyle diğer Avrupa başkentlerinden ayrılır. Tarihi şehrin kalbinde parke taşlı sokaklar ve orta çağ mimarisine sahip evler bulunur. Şehrin eski kasabası ise şaşırtıcı bir şekilde iyi korunmuştur. Burası 1997 yılında UNESCO Dünya Mirasları listesine alınmıştır. Eski kasabada yer alan ve Tallinn'in sembolü haline gelmiş olan eski belediye binasının tepesinde şehri koruduğuna inanılan Old Thomas'ın bir heykeli bulunur. Eski kasaba en iyi yürüyerek gezilir. Zaten pek bir seçeneğinizin de olduğu söylenemez. Otobüs, tramvay ve troleybüs hatları şehrin geri kalanını kapsar. Şehrin içinde ulaşımın oldukça kolay olmasının yanında bisiklet kullanan kişi sayısı da epey fazladır. Tallinn'de 160 kilometreden fazla bisiklet yolu bulunur. Alexander Nevski Katedrali, klasik soğan kubbesiyle tipik bir 19. yüzyıl Rus Ortodoks kilisesidir. Bu görkemli yapı günümüzde şehrin turistik bir sembolü haline gelmiştir. Katedral, ülke Rus İmparatorluğu'na ait olduğu dönemde 1894 ve 1900 yılları arasında inşa edilmiş ve Alexander Nevski'ye ithaf edilmiştir. Katedralin bulunduğu yer Tompea Tepesi'nde, yani efsanelerden birine göre halk kahramanı Kalevi Poeg'in gömülü olduğu yerdedir. Katedralin dikkat çeken bir özelliği de kubbelerin tepesindeki haçlardır. Haçların altında görmeye alışık olunanın dışında hilaller bulunur. Tallinn'in en önemli değerlerinden biri de Kumu Sanat Müzesi'dir. Estonya klasikleri ve modern trendleri takip eden sanatçıların eserleri burada sergilenir.
Yapımı 2003'ten 2006'ya kadar süren müze, 2008 yılında Avrupa'da yılın en iyi müzesi seçildi. 5000 metrekarelik alanıyla Baltıkların en büyüğü olan müze, Kuzey Avrupa'nın da en büyüklerindendir. Hem daimi hem de değişen koleksiyonlara sahip olan Kumu, yıl boyu hem yerli hem de yabancı birçok turisti ağırlamakta. Şehirde görülmesi gereken bir diğer yerse Kiek in de Kök. 15. yüzyılda şehri korumak ve gözetmek için yapılan Topçu Kulesi'nin içinde bulunan gizli geçitler, askeri korumak, silah ve gıda takviyesi için güvenli bir yol oluşturmak için inşa edilmiş. Tallinn, tarihi eserlerini ve yapılarını son derece iyi korurken, günümüzün modern akışına da uymayı başarabilmiş bir şehir. Tallinn, görkemli sanat eserleri, keşfedilesi sokakları, renkli kafeteryaları, kültürü ve kendine has yapısıyla sessizce ziyaretçilerini bekliyor.